Bu dağların bir rakibi varsa rüzgârdır. Rüzgâr burada tek başına bir hükümdardır. Burda insan duman gibi genişler, büyür. Bu dağlarda ıstıraplar, sevinçler büyür. Buralarda her düşünce sona yakındır. Burda her şey bizden uzak, ona yakındır. Burda yoktur insanların düşündükleri. Rüzgâr siler kafalardan küçüklükleri. Yanağıma çarpar geniş kanatlarını ve anlatır mabutların hayatlarını. Ara sıra kulağını bana verdi mi, ben de ona anlatırım kendi derdimi.